Doğuş hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hatayspor maçı 7. maç, 1 galibiyet, 6 beraberlik. İlk 11'i ve maçı nasıl buldun?
İlk 11'den başlayayım. Aslında zaten çok fazla değişiklik yapacak şansı yoktu hocanın. Çünkü sakatlar maalesef çok sayıda. Ama orta sahadaki belki Lundstram Okay tercihine değinilebilir. Hoca ikisini beraber başlatmış ki bir önceki maçın basın toplantısında aslında idealimde iki tane 6 numara oynatmak yok diye söylemişti. Draguş'u solda oynatmış farklı olarak. Bu bir belki o da Nwakaeme'nin sakatlığından dolayı ama ilk defa gördüğümüz bir şeydi. Bir de ben Cham'ı Bardi'nin yerine oynatır mı diye düşünüyordum. Bardi tercihini yapmış hoca. O da şununla alakalı, yine geçtiğimiz maçın basın toplantısında topu ayağına verdiğimizde ne yapacağını bildiğimiz oyuncularla oynamak istiyoruz. Cham evet yetenekli ama bazen bize bunu sunamıyor demişti. Bunu söyleyebiliriz. Tabii Serdar'ın stoperde oynaması da yine zorunluluktan da olsa maçı izlerken dikkat ettiğim şeylerden bir tanesiydi. Maça gelirsek de aslında ilk 15 dakikayı ben beğendim. Yani daha doğrusu gol yiyene kadarki sürede Trabzonspor önceki maçlara göre daha derli toplu, oyunu önde oynayabilen, yani tabii ki çok yaratıcı, çok iyi futbol yoktu ama galibiyete, gole daha yakın olan takım Trabzonspor gibiydi. Oyunun kontrolü elindeydi. Sadece her zaman gibi yaratıcılık konusunda sıkıntılar yaşıyordu. Sonra bir gol yenildi ki bu goller de artık klasik. Yani şunu asla anlayamıyorum. İki tane 6 numarası olan takım, yani orta sahada daha işte kalıplı, defansif yönü yüksek takım, merkezde oyuncuları asla tutamıyor. Yani Rui Pedro uzun süredir Süper Lig'de bilmiyorum kaç tane maçını hatırlıyoruz. Yani dünkü maçta rahat rahat oynadı. Atılan golde oyuncuya baskı yok, gidene baskı yok, şut çekene baskı yok ki burası hep orta sahaların tutması gereken bir bölgede. Oyuncu da görkemli bir şut çekti ve gol oldu. Golden sonra da yine Trabzonspor'un klasik sorunları devam etti. O özgüven kaybı, biraz dağılma, bunları gördük. Devre bitene kadar maalesef oyunda toparlanamadı. Yani evet ilk 15 dakika, daha doğrusu gole kadar fena olmayan bir Trabzonspor İlk yarı bitene kadar da sallantıda geçen bir maç oldu. İkinci yarı fena başlanmadı. Gol de geldi. Banza yine golü attı. Golden sonra yine Trabzonspor o golün de verdiği özgüvenle rakip kaleye gitmeye başladı ki ben maçı bir şekilde kazanırız diye düşünüyordum açıkçası o golden sonra. Çünkü daha derli toplu bir görüntü göstermeye başladı Trabzonspor. Oyuncular da oyun etkinliğini koymaya başladı. Bu bir süre gitti. Sonra yine hep söylüyoruz, klasik problemler yine kendisini gösterdi. Çünkü 60'tan sonra 65'ten sonra bu takım bir profesyonel futbol takımı gibi sahada duramıyor. Bu teknik olarak da eleştirilebilir ama fiziksel olarak da çok fazla problemler var. Visca düşüyor çünkü yaşlı bir oyuncu normal. İşte Okay zaten ilk yarı bitiminde çıktı ama işte Lundstram'ı, Okay'ı falan, yani takımdaki birçok oyuncu düşüyor. Bunun böyle olmaması için de belki daha derli toplu, daha birbirine yakın olan bir takım olarak sahada durman gerekiyor. Bunu da Trabzonspor başaramıyor. Bence son yarım saati direkt Hatayspor'a yakın olan bir maçtı. Trabzonspor evet rakip kaleye gitti ama çok top kaybetti. Hatayspor Trabzonspor kalesine daha rahat gelmeye başladı. Onlar da ön tarafta çok becerikli değil ve Trabzonspor son yarım saatte belki de Mağlubiyet almaması şansınaydı. Yani vasat oynanan bir maç olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi ilk yarının ilk 15 dakikası ve ikinci yarının ilk 15 dakikası daha iyiydi ki geçen maçta da bu böyleydi. Bir beraberlik daha, yani kötü bir başlangıç. Sezon başındaki durumundan hoca geldikten sonra çok mu bir fark var dersen abi ben net bir fark var diyemem ama bunun da tabii ki sorumluluğunu tamamen hocaya atamayız. Sezon başından gelen bazı problemlerle hala Trabzonspor uğraşıyor ama bunun üstüne de tabii ki şu an üstüne koyamayan bir Trabzonspor olduğunu söyleyebiliriz.
Az önce ikinci gol gelebilirdi dedin. Banza'dan bahsettin. Senin geçtiğimiz haftalarda Banza çok can yakacak bir söylemin vardı. Banza yine golünü attı. Fakat Banza'ya galiba çok fazla pozisyon hazırlanmıyor.
Doğru. Yani doğru. Banza can yakıyor ama yani şöyle belki 4 tane pozisyona girse 2 tanesini atacak. 1,5 pozisyona giriyor, bir tanesi gol oluyor.
Hı hı.
Evet, Banza gol atıyor ama ofansif olarak Trabzonspor'un oyunu maalesef çok sıkıntılı. Yani organize bir şekilde Trabzonspor oyunu rakip kaleye yığamıyor. Bu oyuncu da ceza sahası golcüsü. Şimdi bu oyuncunun gol atabilmesi için, daha çok gol atabilmesi için, daha doğrusu daha fazla pozisyona girebilmesi için oralarda topla buluşması lazım. Trabzonspor bunu çok fazla maalesef yapamıyor.
Peki öne çıkan isimler kimlerdi maçta?
Öne çıkan isimler, ben Pedro'yu çok beğendim. Geriden başlarsak Pedro bence iyi maçlarından bir tanesini oynadı. Özellikle ikinci yarı takım biraz dağılmışken tek başına en az 4-5 kere takımı hücuma kaldırdı. Ama işte ne ya pas atacağı adam yanlış yerde duruyordu ya önde yine kalabalık değildi. Ama çok azimli, çok enerjik ve o temposunu sezon başındaki haline göre daha iyi kullanabildiğini gördük ki oyuncunun zaten olayı bu. Temposunu kullandığında da etkili olabiliyor. Ben Serdar'ı da beğendim açıkçası. Çok tecrübeli bir oyuncu değil Serdar. Daha yeni yeni forma şansı giymeye başlıyor ama en azından klasik bir stoper. <laughs> Yani Trabzonspor'da bunu bile görmeyeli o kadar çok oldu ki bildiğimiz klasik stoper.
Hı
Eski tip dediğimiz işte sertlik koyan, rakip santraforu yıldırmaya çalışan, böyle oynamaya çalışan bir stoper. Böyle bir stoper gördüğüm için mutlu oldum. Ya en azından şunu düşündüm. Yani biz hep Mendy stoper, onu zaten biraz sonra da geleceğim. İşte Mendy stoper oynatıyoruz.
hı.
Yani ne bileyim Denswil'in başka problemleri var. Hep devşiriyoruz oraya oyuncuları. Ya bu oyuncu da idare edebilir ben gördüm en azından. Yani biraz daha üstüne durulursa. Bence bu maçtaki artılardan bir tanesiydi. Lundstram'a da değinmek istiyorum. Onun da performansı bence her geçen hafta artıyor. Hoca geçtiğimiz maç sonunda 2 tane 6 numarayla oynamak istemiyorum derken işte bir tane 8 numara çift yönlü oyuncu daha iyi oluyor. O yüzden Ozan'ı oynatıyorum'a getirmişti. Lundstram'ı da o şekilde kullandı ve oyuncu bunu yapabildi. Yani Lundstram 6 numara özellikle bir oyuncu gibi görünse de ileri gitti. Hatta çok güzel bir asist yapıyordu. Bardi boş kaleye atamadı. Belki orada kendi vurabilirdi ama pas tercihini de anlayabiliyorum. Yani ileride çok fazla topla buluştu. Çok fazla topsuz koşu attı. Bu da hocanın bir 6 numara ve diğer 8 numaradan ne beklediğini bize aslında gösteriyor. Ben Lundstram'ı da sarı kart görene kadar en azından beğendiğimi söyleyebilirim. Draguş çok fazla eleştirildi maç sonu. Artık günah keçisi o oldu. Bu arada son yarım saat 20 dakikadaki oyunu kesinlikle eleştirilmeli. Yani ne top ayağında tutabildi, çok top ezdi, çok top kaybetti. Biraz bence yorgunluğun da etkisi var.
Oradaki oyunda oyunu asla savunmuyorum. Zaten taraftarın gördüğünü ben de görüyorum. Çok savruk oyuncu ama çok yetenekli oyuncu.
Hı hı.
Yani takımda bundan bir tane varsa onun üstüne düşülmeli diye düşünüyorum ve bence ilk 60 dakika iyiydi. Yani zaten burada söylemiştik, sol önde, sol forvet gibi oynadığında daha verimli olabilir ve orada o tarz bir oyuncuya da ihtiyacımız vardı. Çünkü diğer karşı tarafında Visca olduğu zaman o artık oyun kurucu tarzda bir oyuncu. Diğer tarafına forvet özellikli bir oyuncu koymak gerekir ki dengelensin. Bence bunu iyi yaptı. Pozisyonlara girdi, birebir de adam eksiltti. Yani bir şey yapacaksa yine o yapacak hissiyatı verdi. Yaptı mı? Yapamadı. Ama işte Şenol Güneş'in oyuncuları parlatmasından bahsediyoruz. Bazı oyuncuları dokunacak diyoruz. Orada da şunu demiştik bu arada. Yani bu adam tam dokunacak, birçok oyuncuya dokunmuş ama elinde sihirli değnek de yok. Ama birine dokunacaksa sol öndeki Draguş bence hocanın dokunması gereken oyuncudur. Çünkü yapabildikleri yeteneğiyle alakalı hiçbir problem yok. Ama biraz daha oyun bilgisini arttırırsa, topları doğru kullandırırsa etkili olacak ki geçmişe hatırlayalım Şenol Güneş'te Volkan Şen yani en savruk Türk oyunculardan bir tanesi dönemin.
Hı hı. Doğru.
Ondan bile Bursaspor'da nasıl faydalandı? Yani Burak Yılmaz da öyleydi. Burak Yılmaz da çok savruk bir oyuncuydu. Bu örnekleri verebiliriz. Draguş da genç bir oyuncu. Dolayısıyla ben taraftarın aksine işlenebilecek bir profil olduğunu hala düşünüyorum Draguş'un. Tabii kötüler de var. Kötülerden bir tanesi Okay'dı. Okay son haftalarda performansı düştü. Geldiği gibi değil. Trabzonspor geniş alanda oynadığı sürece Okay'dan verim alma ihtimali düşük. Çünkü Okay daha dar alanda oynayacak, daha çok temasa girirken koşturmak zorunda kaldığında sıkıntılar yaşayan bir oyuncu. Bir diğeri de Bardi. Yani Bardi gerçekten yani çok fazla artık şans da verildi. Performans gösteremiyor. Eğer Bardi'ye bir oyuncu elini uzattığında dokunabilecek mesafedeyse Bardi'nin bütün özellikleri kısıtlanıyor. Yani temasta tamamen yok oluyor. Okay'da da tam tersi. Okay'ın top rakipteyken oyuncuya elle dokunabilecek mesafede olması lazım. Azıcık mesafe varsa ya çalınmıyor ya yetişemiyor. Maalesef Trabzonspor'un böyle sıkıntıları var. Orta sahan kadar varsın ve Trabzonspor'un orta sahası yok. Dolayısıyla bireysel performansları da böyle yorumlayabiliriz.
Doğuş, her futbolcuyu çok doğru analiz ettin. Dün maçtan sonra sosyal medyada en çok sorulan soru: bu takım neden maç kazanamıyor? Trabzonspor neyi doğru yapamıyor?
Neyi doğru yapamıyor? Bir kere Trabzonspor oyunu önde oynayamıyor. Asla oynayamıyor. Sadece dönem dönem, atıyorum 10 dakikalık bir dönem. Ama buna şey diyebiliriz yani hani her takım belirli maçların belli döneminde oyunu önde oynayabilir. Yani bu çok bir plan dahilinde olan bir şey değil. Trabzonspor oyunu önde oynayamıyor. Neden önde oynayamıyor? Çünkü topu ileri taşıyamıyor. İşte dediğim gibi orta sahan kadar varsın. Orta sahanda ne topu ileri taşıyabilecek bir oyuncu var, ne yaratıcı bir oyuncu var, ne 10 numaranda sihir var. Yani sihir yapabilecek bir 10 numaran var. Bunlar olmayınca maalesef oyunun kısıtlanabiliyor. İkincisi temas yok. Trabzonspor geniş alanlarda oynuyor. Kaptırdığı topları hızlıca kazanamıyor ve 3 pasla kendi kaybı. Bu çok uzun süredir zaten Trabzonspor'un problemi. Bunlar biraz çözülmeye başladığında Trabzonspor galibiyetler de almaya başlayacak. Oyunu da daha iyi görünecek ama önde oynayamayan bir Trabzonspor var. Bunun birinci sebebi bence orta sahanın topu öne taşıyamaması hem paslarla hem topla beraber. İkincisi de çok top kaybediyor Trabzonspor.
Top kaybedebilirsin, kötü şut çekersin, avuta gider, işte son topu veremezsin filan. Yani bunlar olabilir. Her takım top kaybediyor ama geri kazanabiliyor musun? Atak devamlılığını sağlayabiliyor musun? Mesela Torreira seken her topu topluyor değil mi Galatasaray'da?
Hı hı.
Veya işte Beşiktaş'ta Gedson topluyor, Musrati topluyor. Trabzonspor'da böyle bir şey yok. Trabzonspor'da havaya yükselip boşta kalan topları rakip topluyor ve senin kalene geliyor. Bence temel problemler Trabzonspor'un oyunu ile ilgili bunlar. Tabii ki bireysel performanslarda problem. Yani şu an Trabzonspor'da özgüveni düşük bir takım var ve şimdi bazı oyuncular takımı sırtlayacak oyuncular değil. Doğru düzende iş yapabilecek oyuncular. Özellikle yeni transferler. Yani bunlar ham oyuncular birçoğu. Draguş da öyle, işte Cham da öyle. Kötü oyuncular olduklarını söylemiyorum ama bu oyunculara takımın yardımcı olması ve onlar işleyen düzende parlaması bence gerekiyor. Şu an bunlar da eksik. Dolayısıyla oyun da sıkıntılı.
Doğuş, son yıllarda hiç hatırlamıyorum. Dört büyüklerden bir takımın hocasının maç sonunda maçın hakkı beraberlikti cümlesini. Dün Şenol Güneş maalesef bu cümleyi kullanmak zorunda kaldı. Sence Şenol Güneş kısa vadede neleri değiştirebilir?
Ya neleri değiştirebilir? Şimdi aslında daha önce de defalarca söylediğimiz bir şey var. Ya oyunda tabii ki fizikselliği arttırması lazım. Takımın biraz daha fiziksel olarak iyi seviyeye gelmesi lazım. Teması arttırması lazım. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi Trabzonspor bu konularda çok eksik. Belki deplasman maçlarında bir büyük takım olduğunun kabulüyle Trabzonspor önde basıyor, biraz daha risk alıyor. Belki o büyük takım olmanın getirdiği bir şey ama belki böyle oynamamalı. Belki biraz daha güvenli bir oyun oynamalı deplasmanda da. Az risk almalı oyuna oturana kadar. Bunları yapabilir oyun olarak. Tabii şimdi bir milli ara var. Tekrar çalışma imkanı olacak. Oyuncular belki fiziksel olarak biraz daha yüklemeler olacak ki bunlar bu arada sakatlık da getiriyor son dönemde ki bu da beklenebilen bir şeydi.
Hı hı.
Yani sezon başında hiç çalışmayan, koşmayan, yaz antrenmanında terlemeyen oyuncular şimdi antrenman gelince biraz sakatlanmaya başladı. Tabii ki bu benim uzmanlık alanım değil.
Hı hı.
Belki de şu an doğru yükleme yapılmıyor veya belki şu anki idmanlarda sıkıntı vardı. Bunu bilemiyoruz şimdi. Kimsenin günahını da almak istemem ama bizim gördüğümüz buydu. Bence sakatlığın artma sebeplerinden bir tanesi bu da olabilir. Bunun haricinde de benim eğer bireysel olarak oyuncu bazında bir çözüm arayacaksam da orta sahayı tamamen değiştirmek aklımdan geçiyor. Mendy, ozan Tufan, Muhammed Cham. Bence Trabzonspor bu orta sahaya en kısa sürede dönmeli. Şimdi Mendy'nin diğer maçlarda stoper olmasını ben doğru bulmadığımı söylemiştim. Şenol Güneş'in bu tercihini de eleştirmiştim. Bu maçta anlayabiliyorum. Denswil de sakat, Savic de sakat. Yapacak bir şey yok yani. Hani eldeki belki de en iyi stoper oynayabilecek oyuncu Mendy. Zaten ben Mendy'nin stoper performansını beğenmesem de daha iyi olmadığını, iyisi olmadığını farkındayım. Ama Mendy'yi orta sahaya koymadığın zaman orta saha çok sıradanlaşıyor. Yani orta sahada bir oyuncu fark yaratabilecekse mevcut kadrodan o Mendy gibi görünüyor. Mendy orta sahada uçar kaçar, müthiş oynar da diyemiyorum bu arada. Ama bir çözüm olarak onu ısrarlı bir şekilde orada denemek düşünülebilir. Neden böyle diyorum? Neden orta sahadaki problemden bahsediyorum? Orta saha çok durağan, çok hantal ve Trabzonspor geniş alanlarda oynuyor. Şimdi buraya temas lazım. Temassız oynadığınız zaman böyle geniş alanlarda oynadığınızda özellikle çok çabuk deliniyorsunuz. Mendy orta sahada o teması sağlayacak oyuncu olabilir. Top taşıyabilen oyuncu da yok ileri. Hiç topla gidebilen oyuncu yok yani ve bu her takımda varken Trabzonspor'da 2-3 yıldır olmaması Bu takımın ne kadar kötü transfer planlaması yaptığını da gösteriyor. Ya 3 senede 44 tane transfer yapıp bir tane 8 numara, top sürebilen 8 numara almaz mısınız? Yani gerçekten futbol aklı Trabzonspor'un yerlerde yani. Dolayısıyla bu problemleri de görüyoruz. İşte o sorunu da belki Ozan Tufan çözebilir. Sakatlanana kadar son maç bunu yapmıştı. 15 dakikalık bir performans. Belki çok anlam yüklemek lazım ama bir ihtimaldir. Üçüncü olarak da Cham'ı koydum ben. Cham'ı şu ana kadar oynadığı oyuna çok bayıldığım için değil ama daha hareketli ve Bardi artık olmuyor yani. Israrcı olmak da gerek yok. Cham da daha hareketli oyuncu, daha atletik, toplu da gidebiliyor. 3 tane bu oyuncuyu bence Trabzonspor orta sahaya koyduğunda daha tempolu oynayabilen, rakibe basabilen, zaman zaman topla ileri gidebilen bir takım yaratabilir. Belki solda işte Nwakaeme, Draguş birini kullanabilirsin. Sağda Visca sakatlıktan dönüyor. Daha iyi olacaktır. Zaten bundan kötü olamazsın yani. Şu an Trabzonspor dipte gibi bir şey. Daha iyi olacaktır. Ama bence Şenol Güneş'in de bu Mendy stoperde oynatma konusunu artık Serdar'la falan bir şekilde çözüp orta sahaya monte etmesi lazım. Bu kesin çözer diyemiyorum ama aklıma benim de ilk olarak bunlar geliyor.
Doğuş ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi.